Evet sevgili arkadaşlar merhaba.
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 Neredeyiz tahmin edin.
Köyde.
Köydeyiz.
Düzgün söylesin.
Arkadaşlar tahmin edecek biz de. <laughs> Köyde miyiz?
Evet.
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 Zaten görürler.
Gördüğünüz gibi değil mi?
Taşların üzerinde gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Babamın telefonunun bantlı oldu çünkü biz kukla gösterisi yaptık.
Çok. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, evet. Oo, çok zorlu bir yolculuk.
Oho. <laughs> Ya ben nasıl geleceğim?
Evet.
Ama burada kalmamızın 10 saniyesi var. Şiar yanlış söylüyor. 10 dakika 10 saniyedir. <laughs> Evet.
<laughs>
Aslında şiar yanlış değil, neyse.
Evet. Bu arada Şiar bir şey de toplamış. Acaba o nedir?
Pençe.
Oo, pençe.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar biz video çekmeyi yeni akıl ettik.
He.
<laughs> Yoksa
<laughs> Ben söylemiştim ama aklımda var, söylemedim.
1, 2, 3, 4.
saatlerdir aynı macerayı yaşıyoruz.
He.
Tabi.
Saatlerdir. Yoruldum artık.
Evet, yoruldu.
Neden? <laughs>
Oo. Ama çok güzel bir gün değil mi?
Evet.
Evet.
Ya yarın televizyondan zaten okul var.
Evet.
Bir şey söylemeyin şu an. Sadece söylettirmeyin de.
Zorlu bir yerden geçecek Şiar.
Çıkacağız.
Neden bakalım yapabilecek mi?
Baba.
Yeah. Yeah. Evet, evet, evet. Bravo. Sıra Nudem'de. Bu etabı geçerseniz dağcılık eğitimi alacağız artık.
Kiminle?
Oo.
Kiminle?
Ben zıplayacağım arkadaşlar.
Zıplama.
Ah.
Umarım kamera sallanmadı.
Kamera sallandı tabii ki. <laughs>
Arkadaşlar şu anda ben onları geçtim. Biraz.
Geçin ne yapayım şu yaralan.
Arkadaşlar,
1, 2, 3.
sizce bu bitkinin ismi ne biliyor musunuz?
Lütfen yorumlara yazın.
Evet. <laughs> Aa, kurbağa gördük arkadaşlar.
Evet.
Bakın gelin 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 bakın. Neden gel bak.
Burada.
Oo.
Kurbağa.
Küçük kurbağa. Oo.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Kuyruğun nerede?
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar.
Kuyruğum yok.
Benim bir kere burama çekirge fışramıştı yazın. Aa, kurbağa.
Aa, bir de Oo, yeşil kurbağa.
Yeşil kurbağa.
Bendeki gibi, benimkinin aynısı.
Oo.
Gel kurbağa.
Ben buldum arkadaşlar.
Oo.
Ya hatırlıyorsun, benim burama çekirge gelmişti.
He.
Sonra bir daha o bölgeye gitmemişti.
Evet. Bakalım farklı hayvanlar da görecek miyiz arkadaşlar?
Arkadaşlar bugün ben hep her yerde böcek gördüm.
Evet.
Aa, burada da bir tane yeşil kurbağa var.
Ha. Evet arkadaşlar, yeşil kurbağanın yeşil arkadaşını gördük.
Evet. Ama nereye kaçtı burada?
Oo, biz arkadaşını gördük. Oo, nereye gidiyorsun?
Suya gidiyor.
Çünkü suyu seviyor.
Neyse hadi küçük kurbağa, kendine iyi bak. Biz gidiyoruz.
Burada var.
Bay bay.
Evet. Hadi Şiar, gidelim başka şeyler bulalım.
Oo, ben çantamı aldım, güvenlik olsun.
Evet arkadaşlar, burada başka şey gördük. Şu ne biliyor musunuz?
Yorumlara yine yazın.
Aa, evet.
Örümcekler mi örümcekler?
Şu nedir Şiar?
Ne? Bu.
Bu
Örümcekler.
nedir acaba?
<laughs>
Bazı böcekler ben anlayamadık. İpek böceği mi yoksa tırtıllar mı bundan çıkacak? Bilemedim.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Bunu da yoruma yazıyoruz. Arkadaşlar bu yeniliyormuş.
Evet.
Tadı biraz değişik geldi bana.
Ben yedim ama onu.
Evet.
2 defa 3 defa yedim.
2-3 defa yemiş.
Çünkü acıktım.
Çünkü acıktık.
<laughs> He.
Acıkınca her şeyi yiyoruz.
Hayır, her şey yemiyor, zehirli şeyleri. Ay sivrisinek. He.
Bunlar
Sivrisinek hep beni ısırıyor.
da A, B, C, D, E, F, G
Benim çadırım.
A, B, C, D, E ve K vitaminleri bunda var.
vitaminleri. Bak bütün vitaminlerin olduğu bir bitki buldum.
Peki bunun ismini yorumlara yazın.
Şernaviye çişer.
Ne?
Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Şınt şınt.
Evet.
Boru. Boru.
Bu ne peki arkadaşlar? Bu bir örümcek.
Bu bir reh.
<laughs>
Bak şu örümceği görüyor musun? Şurada örümcek var.
Evet.
Ay.
Al.
O kaçtı.
Aa, burada iki tane daha gördük.
Siyah dokuduk. Ne?
Vazanı bana zaman şişir bacana.
Hı. Bu da yeniliyormuş.
Oo, sarı çok güzel.
Peki bunun ismini yine yorumlara yazın
Gerçek.
Tamam mı?
arkadaşlar. Hangisini biliyorsanız yazın.
Neden? Neden?
Hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Bir tane bile yazabilirsiniz.
Ha.
Güzel güzel güzel.
Siz bilirsiniz.
O zaman koparayım.
İnternetten de bakabilirsiniz.
He he.
Neden? Ben bu evde bantlayacağım daha şey sağlam ol.
Aha, düzgün koparamadım. Köküyle beraber koparmak lazım.
Baba bıçak gibi bak. Ucundan biraz kopardım.
Ne zaman biraz çek.
Bıçak gibi. Baba.
Şöyle evet arkadaşlar, ben çekiyorum.
Böyle.
Evet arkadaşlar, ben çekiyorum. Merhaba Şiar.
Bu ne Nudem? Bunun ismi ne?
Çiki çiki baba.
Bunun ismi ne?
Şınt şınt.
Şınt.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Şıntmış.
Şınt diyeceğiz.
Çiki çiki baba.
Yorumlara yazmanızın da gerek yok.
Çiki çiki baba.
Artık bunun ismi Şınt.
Şın.
Çiki çiki baba.
Evet, ismi Şın. Şöyle.
Şöyle bir köy var.
Evet.
Burası da bizim köy. Bizim köyü de tanıt.
Bizim köyün şarkısı gibi.
Neler oluyor hayatta?
Öyle değil.
<laughs>
<laughs> Neler o?
Aha.
Hayatta.
Yo.
Şöyle
Bir de şu
Çima?
arkadaşlar arabamız,
rüya gerçek olur.
Ha, bu da.
evler, köyler, bitkiler.
Sabah olup uyanınca
Merhaba Şiyar.
Merhaba.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.